Covid on dokuz enfeksiyonunun kalbi etkileyebildiğini artık kesin olarak biliyoruz. Hastaneye yatan hastaların azımsanamayacak bir kısmında Covid on dokuza bağlı kalp kası iltihabı oluşuyor. Bu durum bazı hastalarda şikayete neden olmadan kendiliğinden geriliyor, ancak bazı kişilerde ne yazık ki kalp yetmezliği, hatta ölüme neden oluyor. Bir başka sorun da Covid'in pıhtılaşmaya yatkınlık yaratarak kalbi besleyen damarlarda tıkanmaya neden olması. Bu durumda kalp krizi meydana gelebiliyor. Peki bu risklerde düşünüldüğünde Covid on dokuz geçiren herkesin bir kardiyoloğa görünmesi gerekir mi? Kimler dikkatli olmalı? Bunu yanıtlayalım. Eğer Covid on dokuz enfeksiyonunu ağır geçirdiyseniz, hastaneye yattıysanız, daha önceden bir kalp hastalığınız varsa ya da kalp hastalığı açısından yüksek, yüksek riskliyseniz, Covid sonrası dönemde nefes darlığı, göğüs ağrısı, çarpıntı gibi şikayetleriniz devamlı ise ve yoğun egzersiz yapmaya başlayacaksanız enfeksiyon sonrası bir kardiyoloğa görünmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Peki daha önce hiçbir kalp hastalığı olmayanlar da Covid geçirdikten sonra kalp kontrolü yaptırmalı mı? Eğer hastalığı hafif geçirdiyseniz ve şikayetiniz yoksa kardiyoloğa görünmeniz şart olmayabilir. Ancak şunu unutmayın, bu enfeksiyonun kalp üzerindeki uzun dönem etkileri konusunda hala yeterli bilgiye sahip değiliz. Herhangi bir şikayet olursa da kardiyoloğa gitmeyi ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı günler dilerim.